Evet, bugün nasıl oturum açılır onu gösteriyorum. Allah, bir dakika arkadaşlar. Neyse, gelelim ayarlara. Profil miydi? Durun arkadaşlar, ben başka şeyden göstereceğim. Minecraft'tan. Çünkü şu an buna oturum açık olduğu için göstermiyor. Bekleyin. Tamam, şimdi girdik. Oturum açılıyor. Evet, şimdi sizi böyle bir yere atıyor. Buraya şimdi e-postanızı yazın. Yoksa da anne babanızınkini yazın. Ondan sonra anne ya da babanızınkini yazdığınızda anne ya da babanın, işte babanın Gmail'ine bakacaksınız. Ben hemen yazıp geliyorum. Bakın şu an gönderiyor. Gönderiyor, gönderiyor. Şimdi Gmail'e gidelim. Çıktık. Gmail. Bir dakika. Aynen, bakın geldi. Aklımda tutamıyorum. Bakayım bakayım bakayım. Lan. Ananı avradını, e-posta görüldü. Neyse. 4 neydi? 193 yazıyorsunuz. Oturum aç diyorsunuz. Zaten direkt açılacak kendisi. Bir dakika. Aynen, bakın yine hesap. Hadi başlayalım diyeceksiniz. Ondan sonra zaten aktarıyor. Yani çok kısa oldu biliyorum ama bu kadardı. Bay bay.